Doğuyor. Öyle yani bu şekilde ifade etmiş olayım.
Evet. Sayın Yavuzyılmaz, çok kısaca değinmenizi rica edeceğim. Çünkü dünyanın konuştuğu Epstein skandalına ilişkin siz yaşıyor olma olasılığının çok güçlü olduğunu anlatan bir paylaşım yaptınız. Tabii bu çok tartışılan bir konu aynı zamanda. Kesinlikle cezaevinde öldüğünü söyleyenler de var ama işte yüzünün değiştirildiğini söyleyenler, aslında yaşadığını iddia edenler. Siz niye Epstein'in aslında ölmediğini düşünüyorsunuz?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani yaşamıyor olması çok mümkün değil. Bunun sebebi de şu. Şimdi biz yolsuzluk, usulsüzlük, kamu zararı araştırmaları yapıyoruz ve daha çok kriminal tiplerle onların davranış biçimleri, kendilerini nasıl güvenli hale getirdiklerini, hayatta nasıl kaldıklarını ve kalacak ne gibi tedbirler aldıklarını da çalışıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla örnek olarak bir hacker ele alalım. Bilgisayarda programları işte çeşit önemli kurum ve kuruluşların internet sitelerinin içine sızıp oradan bilgileri alan, <coughs> pardon, bankaların hesaplarına giren, oradan para çalan, böyle ifade edelim. Bunlar yetenekleri ölçüsünde devletler tarafından tutuklandıktan sonra o devlet için kullanılacak bir formata dönüştürülür. Yani madem bu kadar yeteneklisin veya madem bu kadar etki alanın geniş veya madem bu kadar seninle birlikte senin bu kriminal suçlarına dünyanın önde gelen liderleri veya yöneticileri de dahil olmuş. Artık suçu yapan bir kişi değil, çok kişi. Çok kişi olunca suçun da doğrudan cezasını çekecek kişi sayısı da artınca artık bir cezasızlık durumu ortaya çıkıyor. <coughs> O nedenle de bu gibi kişiler daha çok o devletler tarafından himaye edilirler ve kullanılırlar. Epstein gibi kullanışlı birisinin ve yakalandığı takdirde veya öldürüldüğü takdirde, bir şekilde ortadan kaldırıldığı takdirde mutlaka elindeki bilgi, belge, videoları onu korumayan ve yalnız bırakan kişileri hedefleyecek şekilde kamuoyuna saçılacak şekilde bir planlama yapmış olacağı çok açık.
Bir otopsi raporu var, kardeşinin beyanları var.
Yani açıkçası otopsi raporu, yani bunların hepsi üretilebilir.
Hı.
Çok kolay üretilebilir.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla insanların beyanları da aynı şekilde manipülasyon içerikli olabilir. Yani Epstein'ın intihar etmesi için bu kadar suça bulaşmış birisinin ve bunları tam anlamıyla bir suç olarak tanımlamayan birisinin intihar etmesi oldukça zor görülüyor. Hapishanede öldürülmesi de şimdi bu kadar suça karışmış, videoya kaydetmiş, mailler, yazışmalar, her şey yine kendisinin bilgisi dahilinde depolanmış ve istediği anda da harekete geçirmeye hazırken tüm bunları birilerinin onu öldürmeye çalışırken daha güçlü birilerinin de onun ölmemesi için bu bilgileri ortalığa saçılmasın diyerek onu koruyacağı çok açık.
Evet.
Yani dolayısıyla da yani Epstein'ın ölmüş olma olasılığını ben mümkün görmüyorum açıkçası.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Sayın Deniz Yavuzyılmaz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
İyi çalışmalar diliyorum size de.
Sağ olun. Sağ olun.
Yeni dosyalarla elbette ilerleyen günlerde umarım uygunluğunuz olur. Çünkü dosyaların devam edeceğine eminim. Tekrar buluşuruz.
Teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar diliyorum.
Ümit ediyorum bu özelleştirme planını hep birlikte ortadan kaldırırız.
Benim de ümidim o yönde. Kolay gelsin.
Yoksa tüm ülkenin başı belada.
Çok haklısınız.
Evet.
Çok haklısınız.
Sağ olun.
Sağ olunuz. İyi çalışmalar. Sevgili izleyiciler, CHP Genel Başkan Yardımcısı Sayın Deniz Yavuzyılmaz'la konuştuk. Bu köprüler, otoyollar, yeni özelleştirmeler bizim bayağı canımızı sıkacak gibi görünüyor sevgili izleyenler ama işte onlar da iktidarı rahatlatacak başlıklar olarak, bizden çıkacak paralar olarak kendini gösterecek. Feyzu'nun bir süper chat mesajı var. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diyor izleyicimiz. Okuyamadım mesajları uzun süre. Etiketimiz fırıldak, fırıldak mı diye Nesrin Hanım gülmüş X üzerinden. Şöyle bir soru sormuş, demiş ki peki bu satışlar ülkeye ihanet değil mi? Hala anketlerde oyların yüksek çıkması acı değil mi? İkinci parti olarak çıkıyor gibi görünüyor anketlerde AKP. Ve halk ülkeyi düşünmüyor mu diye sormuş. Halk ülkeyi düşünmüyor mu? Bu gerçekten üzerinde durulması gereken bir soru işareti. Şimdi etiketimiz neden fırıldak? Uğur Mumcu'nun dizeleriyle bugün bu etiketi belirledik sevgili izleyicilerimiz. Sizlerin yorumlarını bu etiket üzerinden alıyoruz. Son dakikalarımıza lütfen YouTube canlıdan yorumlarınızı yazınız. Yayını beğenmeyi unuttuysanız lütfen beğeniniz. Mesajlara da tekrar döneceğim. X üzerindeki yorumlara bakıyorum. Şimdi CHP yapılacak ilk seçimde aday belirlerken seçilebilecek kişilerin fırıldaklık yapmayacağından emin olduktan sonra adaylaştırmalıdır dedi Kenan Akkocaoğlu. Milli iradenin oylarını cebine koymuş, menfaat neredeyse